Merhaba, hoş geldin. Bu bölümde Joseph Murphy kitaplarından öğrendiğim ve rutinime eklediğim etkili olumlama cümlelerini paylaşacağım. Bunlar daha çok ilahi güce güvenmeyi öğreten, bilinçaltımızı bu yönde eğiten inançlardan oluşuyor. Yani yaratıcının, evrendeki sonsuz olasılıkların yararımıza çalıştığını zihnimize ve bedenimize öğretmemizi sağlıyor. Böylece o ilahi korumayı ve istediğin gerçekliğin kuantum alanda oluştuğunu hissediyorsun ve bunun bilincinde olarak hayatına devam ediyorsun. Bu da hayallerini gerçekleştiriyor. Buradaki cümleleri kendi hayatın için oluşturduğun dileklere göre de değiştirebilirsin. Yani eksik bulduğun konular için de değiştirebilirsin buradaki olumlamaları. Her gün tek bir cümleyi bile söylesen etkisi olur, emin ol. Hayalini gerçekleştirmene yardımcı olacak bu inançları rutinine ekleyip kolayca dinlemen için bölüm olarak paylaşmak istedim. Daha fazla uzatmadan başlayayım. Şimdi rahatça otur. Kulaklığını tak ve rahatsız edilmeyeceğin bir yerde ol. Zenginliğin, sağlığın ve başarının içimden aktığını, bana bakan herkesin bende bunu gördüğünü biliyorum. Şimdi içimdeki ve dışımdaki sonsuz zenginliklerle uyum içindeyim. Ve bu düşüncelerin bilinçaltıma işlediğini, mutlaka yaşamımda tezahür edeceğini biliyorum. Yaşamın tüm güzelliklerinin herkesin yaşamına oluk oluk akmasını diliyorum. Ruhsal, zihinsel ve maddi zenginliklere açığım. Hepsini hayatıma sevgiyle kabul ediyorum. Bolluk ve bereket bir çığ gibi yaşamıma geliyor. Tanrı'nın ya da sonsuz zekanın içimde olduğu gerçeğine odaklanıyorum ve tüm dikkatimi içimdeki sonsuz varlığa veriyorum. Onun bana cevap verdiğini hayal ediyorum. Gevşiyor, kendimi tamamen bırakıyorum. Kendimi onun sevgisi ve ışığıyla sarmalanmış hissediyorum. Ayrıca kendimi Tanrı'nın sessizliğine ve dinginliğine dalmış olarak duyumsuyorum. İçim bir kristal kadar berrakken cevap zihnimde beliriyor ve her zaman bulunduğum duruma en uygun yanıt geliyor. Teşekkür ederim. İçimdeki sonsuz varlık bana bilmem gereken her şeyi veriyor. Sonsuz zeka hayatımda benim vasıtamla tezahür ediyor ve bilmem gereken her şeyi bana açıklıyor. Hem düşüncelerimle, hem sözlerimle, hem de eylemlerimle tüm insanlığa sevgi, barış ve iyi niyet yayıyorum.
Yaşama ne verirsem onun bana bin katıyla döneceğini biliyorum. İçimdeki Tanrı'dan olan parça tüm sorunlarımın cevabını biliyor. Mükemmel yanıtı şimdi alıyorum. Çünkü Tanrı zamanın ötesindedir. Kurtuluş günü bugündür. Uygun zaman şimdidir. Sonsuz zeka ve ilahi bilgelik doğru kararları benim vasıtamla yaşamımda görünür kılar ve ben yaşamımda yalnızca doğru eylemin ve doğru kararların yer alacağından eminim. Kendimi onun sonsuz sevgi okyanusuyla sarmalıyor ve ilahi kararların yaşamımda hüküm sürdüğünü biliyorum. Huzur içindeyim. Tanrı'nın nuru yolumu aydınlatıyor. İnanç ve güvenle doluyum. Var olan tek güce itimadım sonsuz. Bilincime muhakeme eden zihnime gelen ipuçlarını kolaylıkla tanıyorum. Yanıtları ıskalamam imkansız. Tanrı benimle zihnim huzurluyken konuşur, gürültülüyken değil. Dualarıma yanıtını geciktirmediğin için teşekkürler Tanrım. Sonsuz zeka bana rehberlik ediyor. Hayatımda doğru eylem yasası hakim. Yüce bir varlık var ve ben onun içinde yaşıyor, hareket ediyorum. O benim için tüm kapıları açıyor. Bana net bir şekilde gelen yönlendirmeleri takip ediyorum. Şimdi görevi bilinçaltına devrediyor ve hayatıma devam ediyorum. Sonsuz zeka bana cevabı gösteriyor. Benim için doğru kararı görünür kılıyor. Uyandığımda sabah aklıma ilk gelen düşünce doğru yanıt olacak. Ben bu dünyaya başarılı olmak için, kazanmak için geldim. İçimdeki sonsuzluğun başarısız olması imkansız. İlahi yasalar yaşamımı yönetiyor, ruhumu dolduruyor. İlahi sevgi zihnimi besliyor. Sonsuz zeka bana her yönden rehberlik ediyor. Tanrı'nın bolluğu ve bereketi, dünyadaki tüm nimetler bana özgürce, neşeyle, sonsuz bir şekilde durmaksızın akıyor. Daima ilerliyor, zihinsel ve ruhsal açıdan büyüyor, finansal anlamda genişliyor. Kısacası hayatın tüm alanlarında daha iyiye ulaşıyorum. Bu gerçeklerin bilinçaltıma işlediğini ve yaşamımda tezahür edeceğini biliyorum.
Ben ilahi varlığın odak noktasıyım. Zihnim açık ve alıcı konumda. Uyum, güzellik, rehberlik, zenginlik ve sonsuzun tüm nimetleri içimden kolayca akıyor. Sağlık, zenginlik ve başarının içimden salıverildiğini, gerçekliğimde tezahür ettiğini biliyorum. Şimdi içimdeki ve dışımdaki sonsuz zenginliklerle uyum içindeyim ve bu düşüncelerin bilinçaltıma işlediğini biliyorum. Tohumlar gibi her düşünce kendi niteliğine göre meyve veriyor. Tüm düşünceler kainatta kendilerine bir yer edinir. Öyleyse tüm nimetleri kendim kadar başkaları için de diliyorum. Ruhsal, zihinsel ve maddi zenginliklerin sonsuzluğuna kendimi açıyorum. Onlar da bana oluk oluk akıyor. Hayatımda görünen her sorun için mükemmel, ilahi bir çözüm var. Tüm meseleler çözülüyor. Mükemmel ve benimle en uyumlu çözüm için şükrediyorum. Tanrı ya da yüce akıl bana bu içimdeki arzuyu verdi. Yüce güç beni destekliyor. Arzumun gerçekleşmesi için mükemmel planı bana açıklıyor ve ben inancım sayesinde çok rahatım. Yüce güç içimdedir. Ne istiyorsam onu olmamı, yapmamı ve ona sahip olmamı sağlar. Her şeye gücü yetenin bu bilgeliği ve gücü beni destekliyor ve tüm hedeflerimi gerçekleştirmemi sağlıyor. Yüce olanın bilgeliği ve gücü bir an olsun aklımdan çıkmıyor. Artık engelleri, gecikmeleri, tökezlemeleri ve başarısızlıkları düşünmeyi bıraktım. Artık zihnimde sadece çözümler var. Sürekli bu doğrultuda düşünmenin inancımı ve güvenimi geliştirdiğini, gücümü ve dengemi artırdığını biliyorum. Çünkü Tanrı bize korku değil, güç, sevgi ve sağlam bir zihin bahşetmiştir. Kalpten istediğim şeyler hayatımda kolaylıkla görünür oluyor. Olumlamalarımız bunlardı. Umarım sen de sevmişsindir. Bu olumlamalar gerçekten bilinçaltına çok doğru mesajlar veriyor ve hayallerimizin gerçekleşmesini kolaylaştırıyor. Bu yüzden de ben birini seçip devam etmeni tavsiye ediyorum. Yani birini seçip en az 3 hafta böyle sesli şekilde söylemeye devam edebilirsin. Ya da hepsini kullanabilirsin. Sonuçlarını merakla bekliyorum. Soruların varsa Instagram'dan bana kolayca ulaşabilirsin. Linki burada zaten var ve açıklamada da var. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.